Yeni kadıymış bu.
Pek de genciymiş.
Buyurunuz. Ahiler, bugünden itibaren Kadı Yunus Efendi Hazretleri huzur ve sükûnu temin, şeriatı tatbik için yeni Nallıhan kadısı olarak vazifeye başlamıştır. Evvela Nallıhan ahi reisleri olarak kendimizi takdim ederek başlayalım.
Demirci Bayram. Nallıhan Demirci Ahileri reisiyim.
Keçeci Azmi, Keçeci esnafı reisiyim.
Aktar Hüsnü. Aktarlar reisiyim.
Dürger Şahin, marangozluk eden esnafın reisiyim.
Huzurunuzda bulunamayan Kitapçılar Reisi Sahaf İzzet ve Bakırcılar Reisi Kutalmış Ağa, mal tedariki için Ankara'ya gitmiş bulunmaktadırlar Kadı Efendi Hazretleri. Huzurunuzda bulunanlar da diğer ahi esnaflarımızdır. Bu arada bendeniz de naçizane Ahi Mesut. Hasbelkader Nallıhan Ahi Zaviyesi'nin postunda otururum. Marifetten değil, talip çıkmamasından. Aynı zamanda Nallıhan ve civarındaki cümle dericilerin reisiyim. Debbah Mesut derler namımıza.
Mağlar. Benden önce usul neydi, yol yordam neydi bilmem. Ben adaleti bilir, ona inanırım. Bundan böyle Nallıhan'da bir kulun ayağına diken bata, mahkeme o dikenden hesap sorar. Deyin bakalım, nedir ahvaliniz? Var mıdır benden bir talebiniz?
Demirci esnafı dardadır Kadı Efendi. Alaiye limanından gelen demir kervanı bozguncular tarafından soyulmuştur.
İki senedir vergilerden belimiz bükülmüştür efendim. Moğol ister diye vergi üstüne vergi bindirir beyimiz.
Moğol ister diye bir şey yoktur. Ağalar, İşimiz dedikodu üretmek, siyasetle meşgul olmak değildir.
İki senedir yabanlıya tek bir çöp mal götürmemişizdir Kadı Efendi. Artık tezgahımızdan gayrı satacak malımız da yoktur.
Bundan böyle sizler işinizi, bizler vazifemizi yapacağız ağalar. Vergiler hususunda beyle görüşülecek. Size mal getiren kervanlarınızın güvenliği azami derecede sağlanacaktır. Müsterih olunuz.
Eyvallah.
Eyvallah.